Sayın Erdoğan'ın özellikle deprem anından ilk itibaren e, gergin bir tavrı var. Özellikle kullandığı sözler. İlk depremin ilk günü hatırlarsak tırnak içerisinde söylüyorum maalesef. Şerefsiz kelimesini kullandı. Daha sonra diğer kelimeler kullandı. Sayın Erdoğan'ın bu gergin halini neye bağlıyorsunuz?
Şimdi e, biliyorsunuz ilk günden itibaren, depremin olduğu ilk günden itibaren Sayın Erdoğan'ın ilk açıklamalarına bakın. Bir e, öfke var, e, bir nefret dili var, e, bir tehdit dili var. Ama en son bu dil son günlerde bir hakaret diline de döndü. E, gerçekten e, bir cumhurbaşkanına yakışmayacak ifadeleri pervasızca e, kullanabiliyor. E, ve böylesine büyük bir krizi, böylesine büyük bir afeti ona buna hakaret savurarak yönetmek mümkün değil. Ve e, vatandaşlar haklı olarak e, eksikleri dillendiriyorlar. E, haklı olarak bazı hizmetlerin ulaşmasıyla ilgili eleştiriler var. E, e, muhalefet partileri de bu eleştirileri dillendiriyor ama e, gerçek olan, sahada var olan eksikleri, eleştirileri e, dinleyip gereğini yap, yapmak yerine bunlara hakaretle cevap vermek gerçekten yakışmıyor. Ben ülkem adına e, inanın çok üzülüyorum ve hicap duyuyorum. Yani bu güzel ülkeye, bu seksen beş milyonluk Avrupa'nın en büyük nüfusuna sahip, Avrupa'nın en genç nüfusuna sahip, Avrupa'nın en büyük topraklarına sahip bir ülkeye böyle bir e, yönetim tarzı, böyle bir yönetim anlayışı gerçekten e, hiç yakışmıyor. Ve biz sahada vatandaşlarımıza beraberiz. Her gün, her gün olayları yerinde izliyoruz, gözlüyoruz. Sadece ben değil, genel merkezden arkadaşlarımız bütün deprem bölgesini defalarca tarıyorlar. Gün gün takip ediyoruz. Ha, eksikleri, gedikleri tamamlamak için bizim de bir e, gayretimiz oldu, oluyor. E, mesela biz ne yaptık? Koordinasyon diye sordunuz ya. E, ilk iki günde tam yüz tırlık bir bağış toplandı bizim e, parti teşkilatlarımız vasıtasıyla. Biz dedik ki ya AFAD'ın depo adreslerini bize verin. Biz de bu tırların plakalarını ve içindeki ürünlerin listelerini verelim. O tırlarımız gitsin AFAD'ın deposuna boşaltsın. Çünkü AFAD koordinasyonu yapsın dedik. Fakat olmadı, yürümedi. Üçüncü gün hemen değiştirdik. Dedik ki arkadaşlar bu yardımları, gelen yardımları biz kendi imkanlarımıza ulaştıralım. Ve üçüncü gün itibariyle bizim arkadaşlarımız derhal bu on bir ilde depolar ayarladılar. Ve şu ana kadar iki yüz elliyi de geçti. Tam da sayısını da tutamıyoruz artık. Bu tırlar gittiler, o depolara boşaldılar, boşalıyorlar. Ondan sonra o depolara boşaltılan malzemeler tekrar daha küçük araçlarla köylere kadar sevk ediliyor. Dolayısıyla biz o AFAD sistemini bypass edip kendimize ulaşan yardımları kendimiz dağıtma yoluna gittik. Çünkü Türkiye çok büyük bir ülke. Yani e, merkez hükümetin tek başına böylesine büyük bir afetin altına kalkması mümkün değil.
Sayın Babacan, Sayın Cumhurbaşkanı not ediyoruz dedi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de e, biz de not alıyoruz dedi. E, gel, siz, siz ne diyeceksiniz bu konuda? Gerçekten sizden not alıyor musunuz? Hükümet neyin not alıyor bu noktada?
Bugün bir depremzede vatandaşımız ne dedi biliyor musun?
Cumhurbaşkanı not tutuyormuş dedi. Biz dedi o notu alacağız, yırtıp atacağız dedi. Hiç merak etmesin dedi o notları dedi. Bu depremzede bir vatandaşımız söylüyor. Yani neyin notu ya? Ne demeye çalışıyorsunuz? Kimi neyle tehdit etmeye çalışıyorsunuz? Böyle bir şey olur mu ya? Bu, yani tehdit dili, nefret dili bunca acının üzerine, acıyı paylaşacaklarına millet olarak gelin, hükümet, sivil toplum, gönüllüler hep beraber nasıl bu yükün altından kalkarız? Merkez hükümetle belediyeler beraberce nasıl bu işi çözeriz diyeceklerine ilk günden itibaren yine memleketi kutuplaştırmaya başladılar. Yani ne dediler? Daha ilk gün biz Cumhur İttifakı olarak çözeceğiz bunu. Cumhur İttifakı olarak sahadayız dediler. Bu ne demek? Muhalefet partilerinin belediyeleri çekilin kenara. Size iş düşmüyor burada dediler. Mealen bunu dediler. E Hatay'daki bir havaalanının pistini yok bilmem falanca bakanlık mı e, tamir etmiş, falanca belediye mi tamir etmiş? Bunun kavgasına tutuştular ya. Ya hepsi sizin. Ya hükümetin, iktidarın şunu düşünmesi lazım. Ya siz yürütme ergin sizin elinizde. Birleştirici, bütün, bütünleştirici olmak da sizin göreviniz. Bu milletin birliğini, beraberliğini sağlamak, bu birliktelik dilini kurmak sizin göreviniz. Depremin olduğu ilk gün siz ayrıştırmaya başlıyorsunuz bu ülkeyi ya. Ayıp, günah, gerçekten yeter artık yani. Buraya kadar geldi insanların, bakmayın konuşmuyorlar. Ama buraya kadar geldi. Yani yazık oluyor bu ülkeye, canlara yazık oluyor. Bakın geçen Hatay'da hayatını kaybeden gencecik bir kızımız tweet atmış. Demiş ki olur da ben depremde ölürsem e, melek oldu diye arkamdan boşuna konuşmayın demiş. Benim hakkımı arayın demiş. Ve biz o, o canların haklarını aramak zorundayız. Bu soruları sormak zorundayız. Hükümet de bunlara cevap vermek zorunda. Kaçamazlar bu sorulardan.